İyi akşamlar efendim.
Ben şimdi dönüyorum.
Telefonu kapatın.
Nasıl arayacağım seni?
Evet.
Ne oluyor? Hayır olsun.
Nasılsınız abi?
İyi kardeş sizler ne?
Abi sizi de gördük. Çok çok iyi oldu.
Niye? Hayır olsun.
Çok seviyoruz çünkü <laughs> abim.
Buyurun.
Abi nasıldı içerisi nasıl geçti?
Çok güzeldi. Çok muhteşem bir törendi. Gerçekten çok güzel bir törendi.
Bayağı bir ülkelerden gelenler vardı.
Yani eee Türkiye Cumhuriyetlerden gelen dostlarımız salondaydı. Bu çok güzel. Üst başlık Türk dünyası olunca zaten çok güzelleşiyor her şey. E, sanatla da olsa şimdilik Türk dünyasını, Türk dünyası üst başlığıyla bir araya getirmek fikri muhteşem bir fikir. Gerçekten çok büyük bir fikir. Ama bunun uçsuz bucaksız noktalara varabileceğini hesap etmemiz gerekiyor. Yüz milyonlarca Türk'ün e, bir araya gelip muhteşem bir şey yaratabileceği düşüncesi beni çok heyecanlandırıyor.
Evet efendim. Peki siz burada ödül veren taraf oldunuz galiba.
Evet. Evet.
E, nasıldı, nasıl geçti yani tekrardan güzel.
E, güzeldi, ödülümüzü verdik. E, çok e, hoş bir törendi. Gayet başarılı bir törendi gerçekten.
Peki şeyi sorsaydık efendim. Diziyi soralım abi.
Bana sormayın çünkü benim bu konuyla ilgili gerçekten herkes bana soruyor. Evet haklısınız ama bu konuyla ilgili e, cevap verme yetkim ve bilgim yok açıkçası. Yani ben taraf değilim bu işle ilgili. Bunun cevabını verecek olan ben değilim. O yüzden de maalesef sizin sorularınızı cevaplayamıyorum.
Dizi bitecek mi veya sizin devam edecek?
Şu anda çekim yok. Ee, çekilmeyeceği doğrultusunda bir bilgiye sahibiz. Ee, devam etmeyeceği doğrultusunda bir bilgiye sahibiz ama bütün bildiklerimiz bundan ibaret.
Bu konu sizinle mi alakalı hani?
Hayır hayır estağfurullah bu benimle alakalı değil yani. O benim bizim oyuncularla ve e, çalışanlarla ilgili bir şey değil bu kadarını söyleyebilirim.
Abi lütfen başlayın. Bu kadar yani.
Hadi iyi akşamlar olsun.
Peki öz, e, çok affedersiniz. Acun Bey'le bir görüşme halinde misiniz? Doğru mu bunlar?
Bütün bunların hepsi dezenformasyon. Hiç kimseyle bir görüşme yapılmıyor. Kendi adıma söylüyorum. Hiçbir televizyonla bu doğrultuda bir tele, bir görüşme yapılmıyor benim bildiğim. Ben kendi adıma söylüyorum. Ne kadar haber duyuyorsanız, ne kadar kim ne anlatıyorsa, kim hepsi tıklanma sahtekarlıkları. Birisi sabah kalkıp bir haber üretiyor. Birisi de e, onun altına başka bir şey yazıyor ve bunu haber haline getiriyorlar. Tek amaçları tıklanmadır. Bizden duymadığınız her şey yalandır.
Peki dizi hakkında hayranlarınız hiçbir size baskı kurmuyorlar. Büyük ihtimalle kuruyorlardı benim gibi ama.
Kıyamet kopuyor. Başka bir şey söyleyemem.
Diyor musun? Seviyoruz sizi.
Hadi iyi akşamlar.
Teşekkürler. Bir fotoğraf çekebilir miyim?
Yani.